Değerli meslektaşlarım, Demokratik Katılım Grubu iyi hekimlik değerlerini ve mesleki onuru savunduğu için kadına yönelik cinsel, psikolojik, fiziksel ve ekonomik şiddetin, çocuklara yönelik her türlü istismarın arttığı bu dönemlerde bu konularda oldukça duyarlı davranması, ayrıca toplumsal cinsiyet eşitliğini savunması ve hayata geçirmesi için mücadele ettiği için Demokratik Katılım Grubu adına delegasyondan adayım. Hepinizi 16 Ağustos'ta Haliç Kongre Merkezi'nde yapılacak olan İstanbul Tabip Odası seçimlerine bekliyoruz.